Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları üç ve katları. üç numara şiş kullanacağım. İpim bebe yünü. Modelimi anlatabilmem için ilmeğimi attım. Lastik gerektirmeyen bir örgü modelimiz bugünkü modelimiz arkadaşlar. Lastik ya örmeyeceğim. Siz yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Evet. İlk sıramızı kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için tersten örüyorum. Modelimizi ön yüzden kuracağımız için bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İki sıradan oluşuyor modelimiz. Çok kolay, çok basit, çok da tatlı bir model arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği güzel, hoş bir model arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimizin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma alarak ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki düz ilmeğim var arkadaşlar. İki düz ilmeğimin öndeki değil de arkadakinin arkadan şu şekil ilmeğimi düz olarak örüyorum. Öndekini bırakmıyorum. Öndekini de düz olarak örüyorum ve iki ilmeğimi bırakıyorum. Bir ters ilmeğim var tekrardan. Tekrar yine iki düz ilmeğimin arkadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Öndeki ilmeğimi bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi de örüyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Tekrar iki ilmeğimin şekil göstereyim. Arkadan ikinci ilmeğimin arkasından düz olarak örüyorum. Öndeki ilmeğimi de tekrar düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi düz olarak örmüş oldum.
İlmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi, düz olan ilmeklerimi, arkadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Öndeki ilmeğimi bırakmıyorum. Tekrar o ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. İlmeğimi ters olarak ördüm. İki ilmeğimin tekrar arkadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeğimi de düz olarak ördüm. İlmeklerimi bırakıyorum. Sırasındaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ve sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün birinci sırası. İki sıradan oluşuyor örgümüz. Örgümüzün ikinci sırasında örelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, iki ters olarak bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz ve iki ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Modelimizi tekrarını yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki düz olan ilmeklerimi arkadan ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Öndekini bırakmıyorum. Tekrar öndeki ilmeğimi de örüyorum. İki ilmeklerimi bırakıyorum. Aradaki ters ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. İki düz ilmeğimin arkadaki ilmeği ter, düz olarak örüyorum. Öndekini tekrar düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi de düz olarak örmüş oluyorum. İlmeğimi ters ördüm. İki düz ilmeğimin arkadaki ilmeği düz olarak örüyorum. Öndeki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi de bırakıyorum. Bu sıramız bu şekil. Çok kolay bir model arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimiz çok tatlı, çok güzel, çok da kolay yapımı. Örgümüzün ters yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters olarak, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Bir sıra daha, bir model daha gidelim arkadaşlar. Daha belirgin olsun örgümüz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendi tarafıma alarak ilmeğimi ters olarak ördüm. İki düz ilmeğimi, öndeki değil de arkadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Öndeki ilmeğimi de tekrardan düz olarak örüyorum. Bir ters ilmeğim var. İki düz ilmeğimle tekrardan arkadan örüyorum. Öndeki ilmeğimi de sonra örüyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Evet. Arkadan ilmeğimi ördüm. Öndeki ilmeğimi de sonra örüyorum. Ve iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz çok tatlı, çok güzel, çok da kolay yapımı. Örgü, farklı renkte örmüş olduğum örgümü de göstereyim size. Bu örgüme de, rengime de çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Çok güzel, çok da kolay yapımı. Örgümün ters yüzünü de göstereyim. Ön yüzünü de göstereyim. Evet, bu örgümüzle ne yapabiliriz? Bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, hırkalarında, battaniyelerinde, yetişkin yeleklerinde kullanabileceğimiz güzel, kolay, tatlış bir model. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar. Beni destekler, yanımda olursanız sevinirim arkadaşlar. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.